Evet, Beşiktaş'ın vuruşuyla karşılaşmaya başlıyoruz. Siyah formayla Beşiktaş, beyaz formayla Altay'ın mücadele ettiğini hatırlatalım. Topla oynuyor orta alanda, pas verecek arkadaş aradı Samet. Şimdi King, King yerden pası. Ray vurdu, gol attı mı? Hayır, dışarı gitti. Çok yakın ve Abdullah araya giriyor. Abdullah, Emre, kısa paslar, Arda, solda boşluk var. Doni indirdi. Arda aldı. Arda girdi ceza sahası içine. Arda sıyrıldı, gol attı. Arda harika hareketlerle Beşiktaş'ı öne geçirdi. Filip'le oynadı. Kerem. Gianluca. Ray. Cem araya girdi. Vuruş geldi kaleci Ege. Atak devam edecek. Savunma araya girdi. Kerem. Ortası Levin. Levin döndü, vurdu. Üç oyuncu kapattı orada, adeta duvar ördüler. Arda indirdi Emre. Emre'nin pası Doni. Beşiktaş'ın kontra atağı başladı. Tehlikeli olacak Emre, Arda. Arda gole gidiyor. Arda vuruyor. Mete çıkardı. Mete gole izin vermedi. Doni. Doni. Şimdi top geçti. üç oyuncu, hatta dört oyuncuyla geliyor Beşiktaş. Arda, Emre top bekliyor. Arda çevirdi. Vuruş, gol mü? Gol geldi. Faruk. Faruk attı. İşte bu fırsatı Beşiktaş'a verdi ama Beşiktaş'ın çok hızlı çıktığını da söyleyelim. Altay maç boyu hiç bu kadar hızlı çıkamadı. Gianluca vuruş, harika kurtarış Ege. Sefa ortada Osman. Orta savunma araya girdi. Offside de yoktu orada. Yerinde müdahale. Yine Osman'ın müdahalesi. Süleyman şut pozisyonu. Süleyman, Süleyman, Süleyman. Süleyman golü attı. Emre sağ kanat. Tuşat. Tuşat Osman verdi pasını. Vuruş iki sıfır. Tuna attı bu kez. Tuna attı. Giresunspor farkı ikiye çıkardı. Şimdi Enes. Dorukan pası iyi. Rüzgara doğru savunma, geri pas. Büyük bir hata var. Sonrasında karar penaltı. Alper'in müdahalesi. Karar penaltı. Topun başında Rüzgar var. İşaret geldi. Rüzgar kaleci kurtardı. Devam ediyor atak. Dorukan. Dorukan. Dorukan çevirdi. Şut gelir mi? Vuruş, savunma. İkinci pozisyon müthiş karambol. Kafa vuruşu dışarı gitti. Osman. Tuna. Tuna'nın pası. Emre. İki kişi kapattı. Emre. Emre son çizgi, savunmanın müdahalesi.
Ve penaltı kararı geldi.
Oo.
Penaltı kararı. Süleyman topun başında. Bakalım o atabilecek mi? Süleyman o da dışarı attı.
Aa, çok kötü oldu.
O da kaçırdı. İki penaltı kaçtı iki takımdan. Kaçan penaltılarda durum bir bir. Skorda iki sıfır Giresun önde. Anıl, Anıl, Anıl. Osman aldı. Osman'dan sağ kanada Emre. Emre aldı gidiyor. Emre kaleciyle karşı karşıya.
Aa, wow.
Emre Olcay'ı geçemedi.
Tam bir erkek.
Giresunspor'da Tuşat'la birlikte orta alanda. Tuşat. Tuna. Tuna'nın pası. Emre gole gidiyor. Emre çevirdi, Emre gole attı. Biraz riske attı ama önünü kalabalıklaştırdı. Yine de topu ağlara gönderdi.
Dans geliyor.
Gol sevinci ve dansı ekrana geldi. Şimdi bir uzun top daha, pozisyon. Dorukan, Gorukan. Osman'la başlıyor Giresunspor'un kontra atağı. Şimdi Süleyman. Süleyman gidiyor. Süleyman vuruyor, yine Olcay. Seken top ama Emre Türk orada. İki kişi var orada, sekti. Enes, Enes'in pası. Vuruş, kaleci Emre. Müthiş kurtarış. İkinci pozisyon yine Emre. Sağ kanattaki boşluğu iyi gördü Durukan. Durukan derin oynadı. Sekti. Gol pozisyonu Emre. Günün başarılı isimlerinden kaleci Emre. Sefa. Sefa soldaki boşluğu gördü. Offside yok, Anıl gole gidiyor. Anıl, Anıl, döndü Anıl, çekti Anıl, vurdu Anıl Olcay. Başakşehir'in vuruşuyla karşılaşmanın heyecanı başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Kullanıldı köşe vuruşu, kafa sekti, kaleci ve korner. Bu dakikalarda Fenerbahçe biraz daha üstün. İşte pres, gol mü geldi, kaleci çıkardı. Top kaybı, Eray, sağdaki boşluk Kaan. Kaan döndü, Mehmet Ali bıraktı. Şut gelir mi? Geldi, kaleci çıkardı. Kaan topu taşıyor. Döndü. Erhan. Bir kez daha top onda. Mehmet Ali vurdu, gol attı. Başakşehir öne geçti. Dakika yetmiş bir.
Wow.
Çok önemli bir gol. Kaptan attı golü. Amar, Luka, Deniz, Deniz vuruş dışarı gitti. Sarı lacivertliler ama henüz gol bulamadılar. Başakşehir bir sıfır önde. Luka'nın pası. Gol pozisyonu, kaleci inanılmaz kurtarış. Emre, şimdi gol fırsatı Başakşehir'de. Erhan gole gidiyor. Erhan gole gidiyor. Kaleci çıkardı. Emre Ot Emre paslaşması, bir dakikalık uzatma. Son şans Fenerbahçe için. Gol fırsatı. Gol mü geliyor? İnanılmaz müdahale.
Wow. Berkin.
Çizgiden çıktı top.
Berkin çıkar.
İnanılmaz bir müdahale.
İki takıma da başarılar diliyoruz ve maç başlıyor.
Başarılar. Bol şans. Yavuz'u da takip edeceğiz ayrıca.
Evet, <laughs> aynen öyle. Baran, Rizespor'u Özgür çevirdi geriye. Fahri, Fahri şimdi gol fırsatı. Yavuz, Yavuz çevirdi. Vuruş dışarı gitti Mehmet. Şimdi Filip'le oynadı. Emrah çevirdi. Ergün, vuruş dışarı gitti. Filip. Kafa savunmadan geldi Ergün. Atak devam edecek Batuhan. Filip. Filip girdi ceza sahası içine. Döndü penaltı noktası Ergün. Vuruş, gol geldi. Gol geldi. Melih attı. Kayserispor öne geçti. Ön direkte iki oyuncu. Bakalım ön direk mi? Hayır, arkaya doğru.
Ve
Kafa sekti. Baran kaleci çıktı. Onur ikinci müdahalesi de yerinde. Şimdi Ergün'ün önündeki boşluğu iyi gördü Melih. Ergün gidiyor. Ergün harika çalım. Çevirdi. İkinci pozisyon. Filip bıraktı. Batuhan zayıf bir vuruş. Dominik. Fahri. Özgür. Özgür. Baran. Gol pozisyonu. Vuruş kaleci. İkinci pozisyon. Yavuz gole yaklaştı. Evet, kaleci de geliyor. Şimdi orta arka bölüm. Sekti. Vuruş savunmadan. Atak devam edecek. Dominik vuruş dışarı gitti. Kalecisiyle gole yaklaştı. Son saniyede Çaykur Rizespor.
haftanın kapanışı derken sanki son maç gibi oldu.
İki takıma da evet. Haftanın kapanışının ilk maçı işte ya. Daha üç maç daha var.
<laughs>
Ve maç başladı. Şimdi pas geldi. Sağ tarafta boşluk var. Morris sol oynadı. Burak kaleci. Orta gelir mi? Çekti topu. Sağ ayağını aldı. Berat. Burak. Burak bomboş. Berat vurdu kaleci. Kaleci iyi çıkardı burada. Şimdi bir korner şansı tekrardan Sivasspor adına. Şimdi Burak. Berat. Sivasspor etkili geliyor. İyi bir top. İyi bir top. Kafa vuruşu Bartu'dan. Out mu? İyi bir top. Bartu. Bartu verdi pasını Berat. Berat içeride, orada şut geldi ama kaleci. Savunma arkasına iyi bir top. Offside yoksa tehlikeli olabilir. Kafa vuruşu geldi. Kaleci çıkardı o topu ve üst ağlarda kaldı. Murat Ulusoy savunmada kafayla karşıladı Oğuzhan. Sivasspor bu dakikalarda golü daha çok arayan taraf. Bartu iyi bir top. Şut gelir mi? O gün şut geldi. Gol de geldi. Harika bir gol. Sandıkçı'nın attığı golle Sivasspor dakika altmış dokuzda bir sıfır önde.
Galatasaray Kasımpaşa maçıyla ikinci maçla güne devam ediyoruz. Kasımpaşa başladı. Tekrardan iki takıma da başarılar dileyelim. Metin. Furkan savunmasına nefes aldırıyor ve topla çıkıyor. İleriye uzun oynadı Furkan. Ege'ye harika bir top. Ege gidiyor. Ege ne yapacak bakalım? Ege Ayrancı! on dördüncü dakikada Ege Ayrancı'nın golüyle Galatasaray bir sıfır önde Kasımpaşa karşısında. Mete savunma arkasına doğru orada topla buluşan isim. İyi çevirdi içeri Furkan. Pas Serhat. Serhat vurdu. Sercan'dan döndü o top. İbrahim'de top şimdi. İbrahim şık bir hareket İbrahim'den. Çevirdi topu Serhat. Berkan şut gelir mi? Ege Ayrancı yine attı. Ege'nin golüyle Galatasaray otuz sekizinci dakikada iki sıfır önde. De artık artı birin içerisindeyiz ve sanırım ilk yarıda birazdan son düdük gelecek. Serhat verdi pasını Berkan. Son şans ilk yarıda Galatasaray adına. Berkan verdi pasını İbrahim. Serhat şut gelir mi? O şut gelmedi ama önünde kaldı Berkan. Sefa ve kornere gitti o top. Oyuna başlayan taraf Gaziantep Futbol Kulübü. Alican.
İlk on birleri okuduk değil mi?
Evet. Gaziantep Futbol Kulübü tehlikeli olabilir bu pozisyonda. Emre iyi bir top. Şut geldi ama kaleci Peter. Emre. Verdi pasını Emre. Orada iyi çevirdi topu. Jake vurdu. Savunmadan döndü ikinci pozisyon. Peter'da kaldı top. Taç atışını kullandılar. Mevlit orada Cenk'in önünde kaldı. Jake vurdu. Peter. Ender verdi pasını. Ali etkili gelebilir. Hatayspor. Onur vurdu kaleci Batuhan. Emre pas şut. Kutay ama üstten dışarı gitti. Kutay'dan bir voley denemesi. Mevlit dakika yetmiş dört sıfır sıfır. İyi bir top. Onur vurur mu? Vurdu Onur Batuhan. Batuhan bunu da çıkardı. İki takıma da yakışmıyor.
sıfır sıfır yakışmıyor demişken Adana Demirspor Kasımpaşa sıfır sıfır ve Başakşehir Altay'da sıfır sıfır bitmiş bugün.
Oo.
Yani şaka gibi.
Bu arada gol mü? Cem'in kafası dışarıya gitti top. Şimdi Benhur, Jake savunma arkasına doğru. Orada topla buluşan oyuncu İsmail. Şimdi Emre. Top boşta kaldı Alican. Jake vurdu, gol geldi.
Wow, son dakika.
Ama hayır. Hayır. Bir faul kararı. Eda Su sanırım maça başlıyor. Evet. Selim. Yeni Malatyaspor maça başladı. Mikail. Mikail. Fatih. Bir hata Eda. Selim şimdi. Selim. Mikail o hatayı telafi ediyor. Selim verdi pasını. Burak. Şut gelir mi? Burak vurdu. Burak vurdu. Gol de geldi. Yeni Malatyaspor Fatih Karagümrük karşısında on üçüncü dakikada bir sıfır önde.
Evet. Dans ediyorlar. Bir makarina gibi bir şey o.
Evet. Evet.
Çağdaş, Erhan savunma arkasına doğru iyi bir top. O topla buluşan oyuncu Kadir. Kadir verdi pasını. Sipan attı, bir bir oldu. Karagümrük bir bir yaptı durumu. Dakika on yedide Kadir'in pasında Sipan bir bir yaptı. Maç tekrardan yeniden başlıyor. Tayfun. Tayfun oynadı. Kadir. Kadir gol pasını vermişti. Kadir bu sefer kaleye vurdu. Şeref kornere çeldi. Erkan, Erhan. Şimdi orada Albo, Sipan, Sipan vurdu, gol oldu. Sipan attı, iki bir öne geçti. Fatih Karagümrük Espor, Yeni Malatyaspor Espor karşısında sağlıyor. Biraz Mikail'den, evet, o öne çıktığı anda Yeni Malatyaspor savunması. Arkaya bir top geldi. Üçüncü gol şansı. Melih'ten çok kritik müdahale ama kendi kalesine. Enis kendi kalesine attı.
Aa.
üç bir oldu.
Ee.
üç bir oldu dakika elli sekiz. Karagümrük Yeni Malatyaspor karşısında üç bir öne geçti.
İnanılmaz.
Mikail savunma arkasına doğru, Mikail offside yok. Mikail offside yok. Tayfun, Tayfun, Tayfun vurdu Şeref. İkinci pozisyon Eray uzaklaştırdı. Hüseyin. Şimdi Erhan uzun oynar mı? Oynadı. Offside yok. Etkili geliyor Karagümrük. Kadir indirdi Kadir. Sipan verdi pasını. Bomboş kale, Albo attı, dört bir oldu. Albo attı, dört bir oldu Karagümrük. Karagümrük yanıyor. Karagümrük yanıyor. dört bir oldu. Albo'nun golüyle.